Bursa Atatürk Spor Salonu'ndaki TOFAŞ Galatasaray mücadelesini Haluk Yeşiloğlu ve Mustafa Can Hakem ikilisi yönetti. İki takım arasında İstanbul'da oynanan ilk maçta Galatasaray TOFAŞ'ı 78-70 mağlup etmişti. Bursa'daki rövanş karşılaşmasının 5. dakikası 8-4, 10. dakikası da 18-12 TOFAŞ'ın üstünlüğünde geçildi. 15. dakikada farkı 2 sayıya kadar indiren Galatasaray 17. dakikada 30-30 beraberliği sağladı. İlk yarının son 3 dakikasını iyi değerlendiren TOFAŞ devreyi 40-34 önde bitirdi. Maçın ikinci yarısına TOFAŞ hızlı başladı. Rakibinin top kayıplarını iyi değerlendiren TOFAŞ farkı 9 sayıya kadar çıkardı. Bu dakikadan sonra özellikle dış şutlardan bulduğu basketlerle farkı arttıran TOFAŞ bölümler izlediğiniz son 10 dakikaya da 60-48 önde girdi. Ekranlarda Larry Stewart var. Larry Stewart bu karşılaşmada 20 sayı attı. TOFAŞ hücumu Randolph Childress. Maçın yıldızı 24 sayıyla oynadı Randolph Childress. Pot altında Mark Jackson dışarıya dönüyor. Şemsettin'in 3 sayılık atışı isabetli değil. Savunma reboundunu olan oyuncu Julius Nwosu. Galatasaray hücumu Orhun Ene. Bounce pası Gökhan Üçoklar kaçırmıyor. 3 sayılık basket Gökhan'dan. TOFAŞ hücumu Randolph Childress. Randolph'tan güzel hareketler, ters turnike basket. Randolph Childress maçın yıldızı, 24 sayıyla oynadı Randolph Childress. 72-67 önde olan taraf TOFAŞ. Galatasaray hücumu Orhun Ene ile başlıyor. Orhun pot altına doğru hareketlendiriyor oyunu. Atışı isabetli değil. Rebound alan oyuncu Galatasaray'ın yeni Nijeryalı oyuncusu Julius Nwosu. Julius Nwosu 10 sayı kaydetti bu karşılaşmada. TOFAŞ hücumu Mark Jackson pot altında. Basket Mark Jackson'dan. Mark Jackson da 15 sayı attı. Julius Nwosu akıl dolu pası pot altında Larry Stewart dönüyor. Atışı isabetli basket. TOFAŞ Galatasaray karşısında 4 sayı farkla 75-71 önde. TOFAŞ hücumu Gökhan Güney. Şemsettin top istiyor. Randolph Childress pot altına doğru hareketlendiriyor oyunu. Daha sonra dışarıya Şemsettin'in 3 sayılık atışı isabetli. Şemsettin Baş bu karşılaşmada 18 sayıyla oynadı. Galatasaray hücumu Orhun Ene 3 sayılık atışı isabetli değil. Randolph Childress topu içeri çeviriyor. TOFAŞ hücumu Gökhan Güney hızla hücum alanına çıkıyor. Şemsettin atışı isabetli basket. Şemsettin'in 3 sayılık basketi karşılaşmanın da skorunu ilan ediyor. Evet, TOFAŞ Bursa'da Galatasaray'ı 85-76 yeniyor. Bu sonuçta TOFAŞ hem rakibinden ilk yarıdaki yenilginin rövanşını alıyor hem de puan cetvelinde bir basamak yükselerek 4. sıraya çıkıyor.